Just because it is a best of one, you're not entirely sure what the opponent wants to prioritize.
Malvinas Gaming ve
So just go for this very, very safe bans.
M D H Spor şöyle ortaya alalım kendimizi.
Fanny's the Natasha's the one one, and one one is, is one of those heroes that Mirko has trained so much on.
Fanny ve Joyban'ı gelmiş.
You have been rewarded because this, this one one, this marksman, it looks like nerfs are there, but they're like, so what, you know?
Karşılığında Van Van ve Kaja banlamışlar. Şu anda üçüncü banı Harley atıyor.
I'm one one.
Nerfs, uh,
I keep on one one-ing, like winning with like one one-ing, you know?
Bakalım ne banlayacaklar.
you tried. I, I, I respect the effort.
The effort, the effort is more
Şöyle
Yeah.
important than the result, okay?
I, I agree. I sometimes, right? But obviously, one one.
merakla bekliyorum ben de. Birazcık sesini kısacağım.
She takes those nerfs, and it's a suggestion to her.
Like a boss, yeah.
It's a suggestion. It's just a suggestion. Oh, it's a boss move.
A, a, a boss move, you know?
one one has been a
Boss move.
Ee, Berat eğer e, karşıda Valentin olmamış olsaydı
boss so long. The right amount of time to the right hero.
maç Incendio'nun galibiyetiyle sonuçlanabilirdi.
Two one one bans, despite the nerf that I even
Ve Malvinas Gaming'den üçüncü ban olarak Valentin banı geliyor.
big, right? Stability
Karşılığında ise M D H'ten Hayabusa banı geliyor ve first pick için şu anda Malvinas Gaming
wise, but here, obviously, early game and towards Cloud, towards Malvinas, the Hayabusa on the assassin, but
Gloo tercihi yapıyor. Gloo gerçekten bu turnuvada en çok göreceğimiz şampiyonlardan birisi ya da banlanacak şampiyonlardan birisi.
Skill number slam.
Bunun da altını çizmek istiyorum.
Onto the uh, animation and no cooldown.
Yeah.
So it's just semi-broken, but we'll see.
No cooldown.
M D H'ten Chou ve Faramis pick'i geliyor.
Now, what are they going to answer with?
Gloo'nun en büyük counter hero'su biliyorsunuz Faramis'i.
Going to be the hero.
Bakalım karşılığında ne tercih edecekler. Hiç beklemeden direkt Yve'yi kapattığını görüyorum şu anda Malvinas Gaming'in.
Straight up counter. You wanna split up? Faramis is gonna use the Ghostbuster and exercise Glue.
Joel Crev'den bir pick bekleniyor şu anda.
Is dangerous because you keep on. It's like it's like trying to kill someone with a spoon. It's annoying, and
Mm.
Bakalım ne tercih yapacaklar.
eventually will die. Hit him a bit, hit him a bit, hit him a bit. And I kind of feel like a lot of people are still like,
Karrie tercihi gelebilir diye düşünüyorum.
said, like, just keep on coming.
Bakalım alacaklar mı yoksa salacaklar mı?
But like,
Derken burada beni şaşırtıp bir Lolita pick'i gösteriyorlar.
because they have the in the early stage of the game.
Karşılığında M D H'ten bakalım hangi pick'i göreceğiz.
Time, but when it comes to the team fight,
Ve Ling pick'i görüyoruz.
smiling big.
Turnuvanın ikinci maçından Ling pick'ini görebildik.
So from Malvinas, because the Lolita stop that Faramis has.
Ben beklemiyordum Ling pick'ini alabileceğimizi.
When you're clumped up like that, especially now with the ultimate being changed a bit, where you radius of that Ghostbuster is an major counter towards it.
Ama M D turnuvasında da Ling pick'ini ikinci maçtan görebildik. İlk maçta banlandığı için alınamamıştı. Incendio belki tercih edebilirdi.
Ability that she has without the Ice Queen one. That's the revamp. That's the
M D H'ten bir Beatrix banı geliyor.
up see
Karşılığından Malvinas Gaming bir ban atacak.
they know that they can't just go for this Super crazy stick clumped up
Ve burada bir Uranüs banı geliyor.
just to provide a little bit more of that split push threat.
Bu da saygı banı diyebiliriz rakibin X P'si için.
As well, I mean, a good target for that link is
Gerçekten güçlü bir şampiyon.
perhaps marksman.
Gloo büyük, büyük bir ihtimalle değil, Gloo'yu e, X P'de oynayacaklar anladığım kadarıyla.
Now, they are trying to option Beatrix has been
E, o yüzden Uranüs'ü banlamayı tercih etmişler. Gloo Uranüs karşısında birazcık güçsüz kalabiliyor X P koridorunda.
For now, I just wanna wanna talk about the first three picks for both teams.
Sürekli can yenilemesi olduğu için.
For M D H, a lot of single target ways to pick people off because the Cho very notorious, and as an assassin, someone out.
Şu anda M D H son banını atacak. Halen düşünüyorlar. Dick'in yine artık bir hero'yu banlaması gerekiyor.
And yes, the Ghostbusters can attack a lot of people
Ve son bandan da bir Brody banı görüyoruz.
out. So right now,
Son gelen güncelleme ile ani hasarı ve early hasarı bayağı bir güçlenmişti. yüzde yirmi e, civarı bir hasar buff'ı almıştı.
they want pick off but I find a way to be able to run away and some A O E damage.
Bakalım karşılığında Malvinas Gaming hangi hero'yu banlayacak?
At Malvinas Gaming, really have a lot of A O E.
Carry pick'i halen açık ve iki tane tanki pick'i sahip şu anda Malvinas Gaming ama Yve olduğu için ellerinde Carry'i oynatmayabilirler.
You know, the, the, the skill can hit split.
O yüzden Carry'i açık bırakmış olabilirler ve bir Popol banı görüyoruz.
Same thing with, with the Eve. So right now, with style, single
Bakalım H H H H'den nasıl bir pick tercihi yapılacak?
A O E damage and
Gold Lane'de bir Claude tercihi geliyor.
Mm, very, very interesting. Predicted M Esports will pick might be
Yve'in olduğu oyunda tercih edilebilecek en mantıklı A D C'lerden birisi.
that is gonna be the Claude enter the gold
Fırla ile oynandığında Yve'e karşı kolaylıkla ultiyi kapattırabilecek bir şampiyon.
going to answer with here.
Bakalım
Good hero, a good option here for them.
Malvinas Gaming ne tercih yapacak?
The marksman, mm, not a lot of options.
Ve Fredrinn tercihi geliyor burada.
Oh my god, Fredrinn Jungler, of course. And Joel Crew
Son pick'ten de Carry tercihi yapıyorlar.
The carry.
Claude'a karşı oynanabilecek bir şampiyon ama e, Chou'nun fokusuyla da sıkıntı yaşayabilecek bir şampiyon.
Very now kind of understand, right? You can at
Bakalım şu an benim kendi yorumuma göre Malvinas Gaming'in pick'i çok çok iyi oldu.
coming in
Ama karşılığında e, Ling ve Claude gibi bir pick'e de sahip M D H.
looking again, I just wanna say they can single target, they, they can they can choose their targets.
Bakalım neler yapacaklar.
I think that is a big advantage for them. So it is going to be a test of skill. If they are able to find the correct targets, then they're in a good position to win themselves the fight. When we compare,
M dört Dünya Turnuvası'nın ikinci maçı başlamak üzere arkadaşlar.
have to be,
M D H ve e, Malvinas Gaming'in maçını bakalım kim kazanacak.
as long as you can clump, it's gonna be looking good for
Şu anda chatte Malvinas Gaming'e, ankette daha doğrusu Malvinas Gaming'e
like this.
See the ten heroes that is to enter the land of
fazla oy çıktığını görüyorum. Acaba chat'in tahminleri doğru olacak mı?
Uh,
Malvinas Gaming'in piki güzel oldu dediğim gibi ama M D H'in de piki güzel.
gotta Land of Dawn. Let's dive in to the Land of Dawn once again for game number two.
Late pickleri çok güçlü.
Match number two of the day.
as well. A best of one. Volatile.
Oyun başladı. Ufaktan bir donmalar, kasmalar var.
Take their nice.
Geçen maçta yaşamıştık.
Again, we
Yayınla alakalı bunlar. Kesinlikle benimle alakalı değil.
this tournament, we've seen kind of this, right?
Hemen Blue'sundan başlayan Link, Red'inden başlayan Frederick var.
Just based on game one, obviously data, but
Chu hemen hızlı bir biçimde burada Malvinas Gaming'in jungle'ını darlıyor.
equal the win now.
Establishing
Smite'ını attırmaya çalışıyor. Karşılığında da tabii ki Lolita aynı şekilde Ling'in buff'ını darlıyor ve Ling'e smite attırmadan buff'ını aldırdı.
uh, use the more into the dragon. It's gonna be way
Smite'ına atmayı tercih etmemiş burada Ling.
so looking at this, M D H focus on the mid compared to Malvinas.
Lolita'nın canı az kaldı derken burada Chu'ya fokuslardı. Chu'nun da canı yüzde elli.
Malvinas Gaming, even though like
Frederick'in ormanlarını dönmeyi tercih ediyor. Akdeniz'e gitmediler.
it's, it's pretty
Akdeniz'e gitmek birazcık vakit kaybettiriyor arkadaşlar. Erken çıkmıyor eskisi gibi.
Level four, Manipulation, Noumenon Blast, they need level four to really
Chu burada yine görüş almaya çalışıyor.
And of course, M D H, they do need time in a sense.
Bakalım Lolita'yı burada çıkartabilecekler mi?
Yoga on that link already.
Faramis burada Lolita'yı geri çekiyor. Ardından Chu ile birlikte Fara, e, Frederick oraya girdi.
But
Faramis'in canı şu anda yüzde yirmi.
yet, last minute.
Yve orada Q'suyla vurdu.
Yeah.
Dürtüp geri çıktı hızlı bir biçimde.
Each other here, just a battle
Arka tarafta Claude'un stack almaya çalıştığını ve burada yengeci çaldığını gördük.
slow, but
Arka tarafta Claude'un Ling'i bayağı bir, çok özür diliyorum, Glue'nun Ling'i bayağı bir zorladığını ve Ling'in neredeyse öldüğünü görebilirdik ama son anda duvara çıkıp kaçabildi.
so much Joga to back off. Able to clear it out, getting a bit more pressure to set up for the turn.
Frederin'den tapa bir gank var.
So that's the question asking now. Who's gonna start?
Ormanı alıp gidecek mi yoksa Claude'a gank atacak mı?
Is the countermeasure.
Alt koridorda şu anda Glue ve Yve ikilisi var.
They should really try to force because Gennard as the Joe,
Faramis ve Lapu'nun karşılığında mid lane'i Chu ve Lolita itiyor.
level four, control. I kind of feel like if the pressure a little bit,
Turtle Fight'ında dört olabilmek için gördüğünüz gibi midlere salmadılar.
can if
Midler gank attığı için
Already from the side of both Malvinas M D
Turtle'da herkes dört seviye olsun diye bu bir taktik arkadaşlar.
Game already popping in that Bravest Fighter. No ultimate
Şu anda Lapu Lapu'nun ultisi yok.
will be stunned up by Stephis. Nart looks the way to Dragon Blast as well.
Glue'nun halen ultisi var. Ling acaba deneyecek mi derken burada Lolita'dan muazzam bir flash ulti geliyor ve Ling burada first blood'ı alıp ardından çarpıyla Turtle'ın sahibi oluyor ama tabii ki Frederick Murat karşılığında Faramis'i kesiyor. Ardından Chu da burada tekmeleyerek Lolita'yı düşürdü. Devamında bakalım Chu'yu kesebilecekler mi? Chu'dan bir flash. Lapu Lapu Frederick'e fokus derken burada flash'ını atıyor. Lapu Lapu derken Frederick'i de kesiyorlar. Burada Glue halen Ling'i bırakmıyor ve Ling'i burada düşürüyor. Skoru ikiye üç yapıyor gördüğünüz gibi ve farm farkı bir K. M D H Esports'un üstünlüğüyle devam ediyor şu anda.
Force a little bit more fight.
Claude ve Cherry'nin trade'lerini görüyoruz.
He managed to find some compensation, taking down a member.
Ling'den güzel bir smite geldi.
Set for both, but I'm
Turtle sayesinde bir K gold öne geçtiler.
yeah, like I like that both teams are playing towards their own advantages, right? Because M D H secure the mid laner first, picking it off first is, is very good.
Bakalım neler olacak.
But we definitely see the power when it comes to M V G.
Ormanlarını dönmeye devam ediyorlar. Şu anda Chu ve Lolita birbirlerini
Even the lady's like, please don't run away.
görüşlerini almaya çalışıyorlar. Derken Lolita'yı tekmeleyecekti Chu ama birazcık skillini fazla kaçırdığını görüyorum. Link hemen hızlı bir şekilde Akdeniz'i smite'ına atıp tekrardan buff'ına doğru geri gittiğini gördüm.
Imagine with the vengeance how much of a threat the glue is.
Gloo gerçekten Ling'i bayağı zorluyor.
This is my jungle.
Burada Q W'sünü kaçırdığını görüyoruz.
The jungle for this one.
dört kişinin arasında kaldı Gloo ama misillemesi ve ultisi var. Unutmamak lazım. Ardından Lapu Lapu girdi oraya. Devamında Glue'ya ultisini atmak zorunda bıraktılar.
Good man.
Halen misillemesi duruyor.
Four people were there, ready to initiate.
Gloo ultisiyle
Like,
And a fair
canını yine toparladı.
This glue, man, in this update is again a very
Şu anda gold farkı beş yüze düşmüş durumda.
M V G can this hero.
Dakika dört buçuk. Şu görüş almaya çalışıyor.
They have they, their rotations aren't bad, right?
Lolita Chu'yu görüşledi.
Second turtle. We'll see, right? It
Kerry hemen koridoruna doğru yola çıkıyor. Alt koridora yakın şu anda Link ve Fredrin Turtle'da.
teams are still in control. We're gonna take
Bakalım ne yapacaklar. Fredrin arada kaldı derken Chu burada Yve'in slow'u derken Fredrin baskılıyor.
the dodged away
Faramis olay yerine dahil oldu. Ufaktan bir hasar verip geri çıkmak durumunda kaldı. Şu anda Fredrin ve Ling'in smite'ını bekliyoruz.
for his
Lolita'dan bir ulti yine derken burada Ling'i de kesiyorlar.
caught out the turtle all the way by
Turtle'ı da Fredrin çarpıyla alabiliyor. Lapu Lapu olay yerine dahil oldu. Şu anda canları çok az. Glue'nun canı çok az. Misillemesini çalıştırdı. Ardından Chu'nun da canı çok az. Yve ultisi derken burada Fredrin'in ultisiyle Chu'yu öldürüyorlar. Ardından Faramis skilliyle, ikinci skilliyle Glue'ya tek atıyor. Arka planda Glue'nun düşürüldüğünü gördük.
At the gold chip already in minute V G Joel Crew
Claude üst koridorda şu anda ufaktan bir öne geçmiş.
earlier, but man, oh man, what a rotation.
Bir asisti var Claude'un.
Top side to help the
İlerleyen dakikalarda eğer Claude'un koridoru açılırsa mid koridorunda çok üstün bir
Yeah.
well as
oyun sergileyebilir.
dominance.
Çok hareketli bir şampiyon.
Is this show need my help on the
Fırlası var. Lolita şu anda pozisyon bekliyor derken burada Kerry ile birlikte girdiler. Lolita'nın hasarıyla birlikte derken burada Lolita'dan bir ulti sıkıntısı ama tabii ki Kerry affetmiyor ve burada Claude'u düşürüyorlar. Skor beşe dört oluyor arkadaşlar.
Really shaping up to be the game that we expected, with Malvinas controlling the early game. My God, take a look at the items as well.
Şöyle sesi kıssam mı kısmasam mı kararsız kaldım. Oyunun sesi olmadan kötü olur diye sesi kapatmıyorum.
Another thing in is the items for that carry.
Yeah, honestly, I like that everything adjusted instead of
Kerry burada Ling'e hasarını vurmaya devam ediyor. Fredrin ormanlara girmiş durumda. Ling orada ormanını aldı.
they get some
Ama ikinci küçüğü tabii ki Fredrin'e kaldı.
steal league plays just to have extra uh stats for your heroes.
Faramis burada Fredrin'i geri püskürtmek için
You can actually do stages of the game and mitigate any engagement that
Ling'i coverlıyor. Yukarıda şu anda Chu'dan bir ulti görebileceğiz mi acaba derken Kerry burada Yve sayesinde, Yve'in slow sayesinde Chu'yu da kesiyorlar ve üst kuleyi Malvinas Gaming kazanıyor.
And right now, now he's been he wants to look for these proactive, but
Gördüğünüz gibi şu anda oraya yapabilecekleri hiçbir şey yok.
as well provided by Stefe, he's not gonna be able to do that at will. And now knowing that there's no roamer for M D H.
Turtle çıktı. Lapu Lapu ve Glue önden farmlarını alıyorlar. Glue zaten çok fazla önden aldı. Lapu Lapu da hemen hızlı bir biçimde alıp Turtle'a doğru gidecekti ki Link mid koridorunu itiyor.
Malvinas Gaming here is
Ardından Blue'suna geri döndüğünü görüyoruz.
do not
Ve Fredrin rahatlıkla hiçbir sorun olmadan Turtle'ı takımına kazandırtıyor.
turrets and
Ardından tabii ki Ling'e buff salmamak için hemen buff'ını darlıyorlar. Burada Chu'dan bir zıplatma görüyoruz.
What are they waiting for? Because
Kerry arkadan ultisini açtı. Yve'in böyle slow'uyla birlikte Ling'e hemen bir ulti geldi Lolita'dan. Ardından burada Fredrin'in hasarıyla Ling'i düşürüyorlar. Faramis ultisini atsa da pek bir işe yaramadığını görüyorum. Claude mid koridoruna geldi ama birazcık gecikti fight'a. Kerry ondan önce geldi.
Of that Fredrin,
Ardından şu anda Lapu'ya bir fokus var. Lapu orada flash'ını attı. Fredrin burada kışkırttı. Peşine burada Kerry'nin orada yanlış fokusu yüzünden, Minyon'a fokusu yüzünden Lapu Lapu kaçıyordu ama Lolita burada Q flash kombosuyla birlikte Lapu Lapu'yu kesiyor ve Yve'in sıfır canla kaçmasını sağlıyorlar. Gerçekten etten duvar örmüşler adeta. E, gördüğünüz gibi orada Yve'yi kesebilirdi Chu. Dokunsa hatta e, aldığı itemin pasifinden bile yanına yaklaşabilmiş olsaydı Yve'yi kesebilirdi. Ama üç kişi etten duvar örüp Yve'yi kurtardılar orada.
solidifying every single lane for themselves, because M D H, it looks like they're, they're, they're kind of getting picked off one by one because Gunnar tries to get in.
Glue gerçekten Ling'e nefes aldırmıyor.
Carry is off so fast, and I kind of feel like this is creating such a big problem for the side of M D H because the glue is
Oyun eğer uzarsa dakika on yediyi falan görürse oyun M D H'e dönebilir.
uh, Joel Cruz. He really doesn't care who's in front of him.
Ama şu anda Malvinas'ın üstün olduğunu söyleyebilirim.
They're getting their way. He goes in, but he
Claude'la birlikte Chu derken burada Chu'dan güzel bir tekme geliyor. Ardından Ling'in burada Lolita'ya ulti attığını görüyorum. Fredrin derken Yve arkadan ultisini açtı. Kerry ile birlikte girdiler. Faramis girdi. Ardından burada Kerry'nin ultisinin bitmesini beklerken Claude'un ultisini kapandığını görüyorum Faramis sayesinde. Faramis'in ultisinden kaynaklı Claude'a tek atıp hemen ultisini kapattılar. E, ulti hasarını vurabilmiş olsaydı burada alt kuleyi açabilecekti M D H.
Carry has been such a prio today. Remember, the first he was also picked up by Black.
Faramis'in orada ultisi resmen Claude'u counterladı diyebiliriz.
Another team fight here, Dragon, right? It's just, hey, he walks wherever he wants to go.
The members of M D H. But again, the first Lord is up
Hızlı bir biçimde mid koridorunu itiyorlar. Fredrinn geldi Kerry ile birlikte.
for M D H. Nart looking for Prince Fran right there.
Eevee'den bir slow. Derken Chu burada tekmesini atıyor. Ardından Kerry orada bütün hasarını verdi derken Claude şu anda Dexter ile hata yaptı. Burada ultisini de açsa da Kerry jiletleriyle birlikte, diskleriyle birlikte Claude'u kesiyor hızlı bir biçimde ve Lord çıktı. Lord'a hızlı bir biçimde girdiler. Bakalım Link Lord'a girmeyi deneyecek mi? Şu anda duvara çıktı. Ardından alt koridora doğru gidiyor. Lord'u burada Malvinas Gaming kılçıksız şekilde almayı başardı. Link de tabii ki fırsattan istifade hemen alt koridoru itiyor gördüğünüz gibi.
Together so far,
Mid koridorundan şu anda ufak bir minyon girdi ve mid koridorunun sahibi oldular. İkinci kuleyi bu Lord'la birlikte açabilirler de.
all alone.
Link takımına bir kule kazandırdı. Totalde iki kule kazanmış oldular. İki kule karşılığında bakalım Lord'la birlikte neler yapacaklar. Şu anda Lolita pozisyon bekliyor.
You go right.
Arka taraftan Claude stack almaya çalışıyor.
They need to pick their battles
Şöyle bir bakıyoruz. Lolita'nın burada kalkan stack'i biriktirdiğini gördüm.
now with the Lord now established.
Şu ufaktan bir pozisyon bekliyor. Burada Lolita oynayacaktı ama yanlış oynadı. Orada duvara yumruk attı derken burada Lolita'ya bakalım tekme gelecek mi? Lolita tekme geliyor ama Fredrinn kışkırtı sayesinde oradan kurtulabilecek mi? Yve ultisini açıyor. Faramis sayesinde Chu'nun kurtulduğunu görüyorum. Lapu Lapu'nun canı az.
Get the purple buff.
Faramis ultisi sayesinde Chu'nun oradan bir can kurtulduğunu görüyoruz.
Man who wins out that getting from bad
Şu an halen Lolita'nın ultisi var. Glue'nun ultisi var.
completely control
Fredrinn ultisi var. Yve ve Karrie'nin ultisi yok.
M D
Lord'la birlikte inhibitöre kadar dayanacaklar.
This is just
Lolita'nın halen ultisi ve flash'ı duruyor. Çok büyük tehlike. Bakalım
G. They're sticking to the
bir pozisyon yaratabilecek mi? Şu anda dört kişi kule altında.
but it looks like a very
Ama Lolita ultiyi şimdi atmayı tercih etti derken Karrie girdi oraya. Taramaya devam ediyor ama Lapu'nun canı yüzde beş kalarak geri çıkıyor. Link de tabii ki yine split'e devam ediyor. Şu anda ters koridoru ittirdiğini görüyorum.
is an absolute monster on the carry right now.
Link'in yapması gereken en mantıklı hareket şu anda oyun bu şekildeyken ters koridoru itmesi gerekiyor.
Potential that
Yoksa oyun gerçekten çok büyük sıkıntıya girecek, girecek M D H için.
gold. No golden staff yet.
no golden staff yet.
Exactly.
So this is crazy. Like,
Explain.
Şu anda farm farkı dört K'ya ulaşmış durumda.
they've they're
Malvinas Gaming tarafından üstünlük sağlanıyor.
quickly get your Corrosion Scythe, your Demon Hunter Sword, as well as your Golden
Claude ufaktan bir görüş veriyor. Arkasında üç kişi bekliyorlar.
Staff just a little bit.
Claude'u yem olarak kullanıyorlar. Claude burada duvar rüzgarında çıktı.
You get engaged on, you can survive if your tank or your roamer is not there to protect you. So it looks like in this game, Malvinas Gaming, they just do not want
Ling'e Blue salmak istemiyorlar.
to be piled up against M D H. So go
Chu burada görüş almaya çalışıyor derken Chu'dan burada güzel bir e, flash kombosu gördük ama Yiv'i istediği yere atamadı ve Yiv'in burada düştüğünü görüyorum Claude tarafından. Ardından arka tarafa disklerini göndermeye devam ediyor. Şu anda Gloo skill'leriyle birlikte Claude'a zor zamanlar yaşattı ama Chu'ya karşılık Yiv'i aldılar.
Who has the sprint, has
Word diyebiliriz. Yalnız şu anda Gloo orada böyle ucundan kaçırdı. Ucundan kaçırdı. Claude'u görebilmiş olsaydı Claude orada ölebilirdi. Ya da ya da e, erimiş esansın pasifi sayesinde Claude'a base attırmasaydı Claude heyecan yapıp belki e, bir şeyler yapıp orada base'ini bozabilirdi.
enough damage.
Respectful. But now,
Orada olduğunu hissettirebilirdi ve çok büyük sıkıntı yaşayabilirdi.
they need to
Ama olmadı.
I kind of feel like if Joga can get away to get onto Jokru, that's great.
Malvinas Gaming hızlı bir şekilde yine Lord'a girdiler.
And try
Şu anda Ling'in orada olduğunu biliyor mu acaba?
tries situation to be in. And hey, hey, just
Ne oldu derken Claude'u düşürdüler.
what did you do?
Dragon, look at him, look at him.
Claude'u düşürdüler.
Four people.
Misilleme sayesinde Claude kendi kendini kesti.
He's just dragging everyone.
Gerçekten kendi kendini kesti. Chu burada tekme attı Glue'ya ama gereksiz bir tekmeydi. Link tabii ki rakibin Blue'sunu hızlı bir biçimde alıyor.
From the mid lane all the way back to the base.
Şu anda herkesin görüşünü almaya çalışıyorlar. Kerry'nin altta olduğunu biliyorlar bakalım. Link büyük bir ihtimalle Lord'u önden tutacak.
To care.
Şu anda Lord savunmasız.
Like in this patch, in this current tournament, if you're the first pick, you should.
Glue'nun da görüşünü aldılar. Frederin'in de, Yve'in de, Lolita'nın da ve Kerry'nin de. Lolita hemen orada. Lapu Lapu'ya fokus. Link de tabii ki Lord'u önden alıyor ve rahatlıkla kesebiliyor. Şu anda Link gerçekten çok mantıklı bir hareket yapıyor. Gerçekten çok mantıklı bir hareket yapıyor. Kerry hemen hızlı bir biçimde girdi. Şu anda arkadan taramaya devam ediyor ama Lapu Lapu'yu burada Faramis kurtarıyor derken Faramis'in ultisinden çıkıyor range'inden ve orada son diskle öldüğünü görüyorum. Halen taramaya devam ediyor. Faramis'in ultisi bittikten sonra Kerry gerçekten gerçekten şu an A D Carry'lerin babası, atası diyebiliriz.
Answer this.
Son güncellemeyle, son itemlerle gerçekten Carry şu anda top metada diyebiliriz.
There's too much.
Kesinlikle bu turnuvadan sonra, yani bu maçtan sonra M dört Dünya Şampiyonu'nun ikinci maçından sonra ya first pick alınacak ya da banlanacak. Bakalım
The answer I'm looking for, but it's logical.
böyle dediğimiz gibi çıkacak mı?
I'm looking for an engaged by M V G.
Lolita'dan güzel bir ulti Faramis'e karşı, ardından Link yaklaşıyor buraya ama Yve'in slow'u sayesinde oradan çıkamıyor. Burada şu anda Lapu'nun girdiğini görüyorum araya. Ardından Frederick'in orada güzel bir ulti attı. Lapu Lapu'nun halen Faramis ultisiyle korunduğunu görüyorum.
Right now are doing
Minyon olmamasına rağmen kuleye halen hasar verebiliyor Kerry. Üst inhibitörü kaybettiler. Mid koridorunun şu anda canı yüzde otuz beş civarı.
Looking bleak for M D H. They are now behind six thousand gold. Oh my god, another engage. Again, Dragon here, he just be able to zone Hehe away.
Bakalım neler olacak.
Nature pop, but that's
Burada Claude'u yine kesiyorlar. Glow'un misillemesi ve Kerry'nin hasarıyla birlikte ardından Chu'yu düşürdüler. Burada Lapu Lapu'ya vurmaya devam ediyor derken kulenin hala düşmediğini görüyoruz. Kuleye düşürdükten sonra Lapu Lapu'ya vurmaya devam ediyor ve triple kill atıyor Kerry.
necessary for Malvinas. It's a triple to Joel Need my help now.
Malvinas Gaming için win mi geliyor yoksa? Şu anda Faramis arkadan skill ile birlikte Lolita'nın ölümsüzlüğünü aldı.
Dragon still
Kerry kuleye fokus derken burada oyunu kazanan Malvinas Gaming oluyor. M dört Dünya Turnuvası'nın ikinci maçını kazanan ve grup maçını kazanan daha doğrusu Malvinas Gaming oluyor arkadaşlar.
match of the open
Gerçekten çok eğlenceli bir maçtı. Bir önceki maçla aynı heyecanı yaşadım.
execution by Dragon.
They just force themselves towards just walk up.
Üçüncü maç Incendio ve Falcon Esports.
Want to fight?
Onun da bilgisini verelim.
Accept the fight. But